iki bin yirmide eşini kaybeden Özgü Namal, acıların en büyüğünü yaşadım. Kızıl Goncalar'ın Meryem'i Özgü Namal iki bin on dörtte evlendiği Ahmet Serdar Oral'ı kalp krizi sonucu Ekim iki bin yirmide kaybetmişti. Nefes ve Elemsu adında iki çocuğu olan ünlü oyuncu o dönemde yaşadıklarını ilk kez anlattı. Kızıl Goncalar dizisinde Meryem rolünü canlandıran Özgü Namal, hayatının en büyük kırılma noktalarından birini yaşadığını, eşi Ahmet Serdar Oral'ın kalp krizi nedeniyle ani vefatı hakkında açıklama yaptı. InStyle dergisinin Öncü Kadınlar özel sayısına kapak olan ve Eylül Solakoğlu'na röportaj veren ünlü oyuncu, eşimin kaybı çok zor ve ağırdı. Mutlaka dünyadaki bütün kayıplar ağırdır. Hiçbir acıyı birbiriyle kıyaslayamam. Bugün dönüştüğüm insan olarak şunu söyleyebilirim ki, acının her şekliyle çok yoğun empati kurabilirim artık. Çünkü kendime göre acıların en büyüğünü yaşadım. Etrafımdaki bir sürü insan beni tekrar hayata döndürmek istedi. Fakat ben herkese lütfen izin verin. Bu acıyı layığıyla yaşayayım. Yok olana kadar, arınana kadar bekleyeyim. Ve günün birinde artık kendimi hazır hissettiğimde ayağa kalkayım dedim ifadelerini kullandı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın aktardığına göre iki bin on beş yılında Muğla'nın Köyceğiz ilçesine yerleşen eşini kaybettikten bir yıl sonra aralarında on sekiz ay olan çocukları Nefes ve Su'yla İstanbul'a dönen Özgü Namal, bu benim şahsi kararımdı. Ortada çok yoğun sevgi ve aşk varken birini kaybettiğinizde o öldüğünde siz de ölüyorsunuz. Çocuklarımla birlikte yeniden doğabilmemiz için zamana ihtiyacımız vardı. Bir tohumluk bekledik, içimize döndük şifalanmak için. Sonra o topraktan yeniden doğduk, filizlendik. Şimdi de yavaş yavaş çiçek açmaya başladık beraber. Yaşarken çok zordu ama bugün geldiğim noktada iyi ki öyle olmuş, tam tersi acının içimden geçmesine izin vermek istedim. Herkes de bana saygı duydu şeklinde konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.